Oldukça sık gelen Darphane Altın Sertifikası sorusu var. Bununla ilgili daha önce yapmıştım ama daha güncel bir video olsun. Özellikle çok sorulduğu için de bazen de unutuyorum. Videonun başında altın S1'den de bahsedeceğim diyorum. Sonrasında bahsetmediğimi fark ediyorum ve videoların altında da arkadaşlarımız serzenişte bulunuyorlar. O yüzden bugün Darphane Altın Sertifikası'na özel bir video yapıyoruz. Şimdi Darphane Altın Sertifikası şu anda 48 lira 09 kuruştan kapatmış. %0.21 bir yükseliş var. Globaldeki yükseliş, yani ons tarafındaki yükseliş, gram altın tarafındaki yükseliş Darphane Altın Sertifikası'nı da etkiliyor. İlerleyen dakikalarda farklı etkileyen faktörler var. Onu da anlatacağım. Şimdi normal 1 gram altının %1'i, yani yüzle çarpacak olursak 48 lira 09 kuruşu 4809 TL. 1 gram altın Darphane Altın Sertifikası olarak 4809 TL. Şimdi güvenli mi diye soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlar devlet güvencesi altında hazinenin çıkardığı, darphanenin çıkardığı, karşılığı fiziki altın olan belli miktarlarda altın toplayıp bunu fiziki olarak talep edebiliyorsunuz darphaneden. O derece güvenli yani. Şimdi Darphane Altın Sertifikası çıktığı günden itibaren borsada işlem görüyor biliyorsunuz. Avantajı ne? Fiyatı bir kenara bırakalım. Diğer avantajına bakalım. Şimdi 48 lira 09 kuruştan aldınız. Alım satımı sadece kullandığınız aracı kurumun komisyonu kadar arkadaşlar. Bir makas yok. Yani avantajlı koşullarda alım satım yapabiliyorsunuz. Gün içerisinde defalarca alım satım yapabiliyorsunuz. Yükseldi sattım, düştü tekrar aldım, yükseldi yine aldım gibi. Günlük trade edebiliyorsunuz ve makas zararı etmiyorsunuz arkadaşlar. Avantajı bu. Fiyatı bir kenara bıraktım. Fakat fiyat olarak hep piyasanın üzerinde. Yani televizyonların ekranlarında görmüş olduğumuz bankalar arası kurun üzerinde. Onu da geçtim. Serbest piyasa kurunun da üzerinde. Yani kapalı çarşıdaki fiyatın da üzerinde bir fiyatı var Darphane Altın Sertifikası'nın. Şimdi ben şu soruyu sorarım. Yani bu kadar soru soruyorsunuz. Darphane Altın Sertifikası alınır mı? Darphane Altın Sertifikası alsak kar eder miyiz? Zarar eder miyiz? Arkadaşlar alırken zaten zarar ediyorsunuz Darphane Altın Sertifikası'nı. Yani kapalı çarşıda 4474 TL, Darphane Altın Sertifikası 4809 TL. Yani aradaki farka bakalım. 4809 eksi 4474. 335 lira fazla veriyorsunuz gramında. Şimdi alalım mı karlı mı falan derken bir kere bunu bilerek alacak. Yani Darphane Altın Sertifikası farklı bir altın değil. Bildiğiniz altın. Gidip Aldığınız gram altından bir farkı yok. Bankalardan aldığınız altından bir farkı yok. Ama fiyatı pahalı. Avantajı ne? Tek bir avantajı var. Eğer bunun için soruyorsanız arkadaşlar ben size açıklayayım. Ya ben gün içerisinde alım satım yapacağım. Gram altını alıyorum kapalı çarşıdan, alım satım yaparken işte makasları biraz pahalı. Ben de gidip kuyumcuya gidip gelemiyorum. Kapalı çarşıya da gidip gelemiyorum. Kapalı çarşı İstanbul'da, ben Kars'tayım, işte Antalya'dayım, Tunceli'deyim, Van'dayım, Kırşehir'deyim, Afyon'dayım. Ben gidip gelemiyorum kuyumculara. Çok uzak bir yerdeyim. Kuyumcularda fiyatlar da yüksek. Bu yüzden ben bu işleri yapamıyorum. Alım satım yapacağım. Darphane altın sertifikası da yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Darphane altın sertifikası alırken pahalı ama satarken de pahalı fiyattan satıyorsunuz. Sırf trade etmek için, yani alım satım yapabilmek için gün içerisinde bir kere, iki kere, işte ne kadar zamanda 3 günde bir, 4 günde bir yapacaksanız darphane altın sertifikası alınır. Ama onun da bir koşulları var tabii. Öyle zaman geliyor ki darphane altın sertifikasıyla kapalı çarşı arasındaki fiyat farkı çok fazla uçurum oluyor. Bugün böyle mi? Bugün böyle değil. Ama bugün de avantajlı mı? Ona da bir bakalım. Şimdi öyle günler geliyor ki darphane altın sertifikası kapalı çarşı fiyatlarının %20 üzerinde oluyor. %15 üzerinde oluyor. Bazen bugün olduğu gibi %7,5-8 arasında kapalı çarşı fiyatlarıyla kıyaslarsak. Şimdi benim için en uygun seviye ne olmalı? Ya 5'i bir yakalasam, yani kapalı çarşıyla darphane altın sertifikası arasındaki farkı %5'ler gibi olduğunu yakalasam ben ilave yaparım. Bugün yapılır mı? Ya illa ben ticaret yapacağım, alıp satacağım, trade edeceğim diyen arkadaşlarımız için bugünkü seviyelerde uygun olabilir arkadaşlar. Yani bu bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Pahalı olduğunu bilerek alacaksınız. Ama %7, %8 fiziki altınla arasında fark var. Alabilirsiniz. Ama %10'un üzerinde %13, 14, 15 buralar sıkıntılı seviyeler. Buradan çok fazla almak doğru olmayabilir. Bakın şimdi darphane altın sertifikasının fiyatı neye göre değişiyor? Şimdi sadece ons altın, gram altın arttığında darphane altın sertifikasının fiyatı artmıyor. Bakın bir de hangi koşullarda bu fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Şimdi buradan örnek verelim. Darphane altın sertifikasının fiyatı 48 lira 09 kuruş ve bizim borsamıza baktığımızda bugün %0.15 yükselmiş. Şimdi örnek üzerinden gidiyoruz ya. Diyelim ki borsada sert düşüşler başladı. Yani bir haber geldi, bir şey oldu, dünyada bir şey oldu. Ne olduğu önemli değil. Fiyatlar hızla aşağı gelmeye başlıyor. Bütün hisse senetleri düşüyor. O zaman yatırımcı ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Zarar kes yapıyor. Elindeki hisseleri hızlı düşüşlerden korunmak için satıyor ve direkt gidip darphane altın sertifikası alıyor. Yani bir anda darphane altın sertifikasına talep gelmeye başlıyor. Çünkü diyor ki yatırımcı, ya diyor TL'de beklemektense ne olur ne olmaz altına geçeyim diyor ve darphane altın sertifikası alıyor. İşte aşırı talep olduğunda ons altının ve gram altının yükselişinden bağımsız olarak onların yükselişinden daha fazla olarak yükseliş gösteriyor. O zaman işte aradaki makas Fiziki altında da bankalar arası kurla da açılıyor arkadaşlar. Böyle de bir fark zaman zaman oluyor. Şu an için böyle bir şey yok. Çünkü borsa çok güzel gidiyor ve aşırı bir talep gelmiyor darphane altın sertifikası. Şimdi tam bir de tersine bakalım. Yani ne dedik? Aşırı düşüşler olduğu zaman borsada insanlar kaçıyor, darphane altın sertifikasına gidiyor. Bir de tam tersine bakalım. Darphane altın sertifikasında beklerlerken bir anda güzel bir haber geliyor ve borsa yükselmeye başlıyor. Bu sefer de darphane altın sertifikasındaki pusuda bekleyen yatırımcı hızla darphane altın sertifikasından çıkarak yükselmekte olan hisselere geçiyor. Bu sefer ne oluyor? İşte darphane altın sertifikası da ons altından, gram altından bağımsız olarak çıkışlardan dolayı aşağı yönlü hareket etmeye başlıyor. Böyle de bir durum söz konusu oluyor. İşte o zamanları yakalayıp alırsanız belki %5'lere, %5'lerin altında da bir fark olduğunda yakalayabilirsiniz darphane altın sertifikasını. Ayrıca ben 2024 yılının başlarında sanırım hatırlıyorum. Kapalı çarşıdaki fiyatlara uzunca bir süre denk gitti. Bazen de altına indi darphane altın sertifikası. Böyle dönemlerde olabiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi toparlayalım. Ne demek istedik? Bu kadar anlattık. Darphane altın sertifikasının fiyatı piyasa fiyatının her zaman üzerinde oluyor. Bir kere birinci kural bu. Fiziki altından da pahalı oluyor. Yani ben alacağım, biriktireceğim deyip darphane altın sertifikası almak çok mantıklı değil. Alım satım yapmayacaksanız. Fiziki altın almak daha mantıklı. Az önce söyledim, daha ucuz, %8 daha ucuz fiziki altın darphane altın sertifikasından. Ama ben günlük al sat yapacağım. İşte yükselince satarım, düşünce alırım. Makas yok. Ufak komisyonlarla alıyorum, satıyorum. Eyvallah. Bu sizin için uygun. Ama bunun tersi bir yatırım aracı, uzun süreli yatırım aracı olarak gram altın almanız daha mantıklı. Hatta çok uzun sürede bankadan almanız bile daha makaslar yok olacağından dolayı işte bir sene iki sene sonra o bile mantıklı olabilir. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Faydalı olduysa yorumlarda belirtin. Sormak istediğiniz bir şey varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada faydalı olduysa abone de değilseniz abone olarak kanalımıza destek verirseniz, beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca memnun olurum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.